Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle Kurban Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim arkadaşlar. Ee, sizlere güzel bir duyurum var. Kanalımı yakından takip edenler bilir. Ben e, yanlış hatırlamıyorsam bir kez soru cevap e, videosu çekmiştim. O da yüz bin abone olduğumda. O günü hatırlıyorum ve e, mutluluktan uçuyordum. Çünkü tam yüz bin abone olmuştum. E, YouTube Akademi vardı. E, Burak'la ilk defa yüz yüze görüşmüştüm. Şu an o gün <laughs> aklıma geldi ve heyecanım, cidden o günkü heyecanı şu anda yaşıyorum. Ve yüz bin aboneden beri hiç soru cevap videosu çekmemişim arkadaşlar. Ben de yeni bir soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Sorularınızı mobil uygulamanın duvarına lütfen yazın. E, bu videoyu izlediğinizde Buğra K'ya sor hashtagini ben duvarda açacağım arkadaşlar. E, en çok beğendiğim soruları, yani öz, çok özel olmayan, işte e, merak ettiğiniz soruların cevaplarını video olarak çekeceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, mobil uygulamamı hala indirmediyseniz açıklamadaki linkleri kullanarak mobil uygulamamı kesinlikle indirin. Çünkü ben e, canlı yayınları yalnızca mobil uygulamamda açıyorum. İnternetim oraya kaldırabiliyor. Ee, onun dışında sizlerden gelen mesajları direkt oradan okuyabiliyorum. Sürekli orayı, duvarı takip ediyorum arkadaşlar. Ne yazmışsınız, ne demişsiniz. Benim için mobil uygulama gerçekten çok önemli. Ve en önemli şey anketler. Anketlere siz katıldığınızda benim YouTube kanalıma hangi videoyu çekeceğimi veya mobile özel hangi video çekeceğimi siz karar veriyorsunuz. Anket sonuçlarınız karar veriyor. Şu, bu videoyu çekmeden beş dakika önce mobil uygulamada bir anket açtım. Mobil özel hangi mini gamesleri çekeyim? Şu an mesela The Lab, Build Battle ve hayvan saklambacı önde gidiyor. Bu ne demek oluyor? Mobile özel e, The Lab geliyor ve bu videoyu izlediğinizde mobile özel ben The Lab çektim. Onu mutlaka gidin izleyin. Türk arkadaşlarla karşılaştık yine. E, ama şimdi bu video kapattıktan sonra mobile özel Build Battle çekeceğim. Ardından e, Farm Hunt çekeceğim. Yani dediğim gibi bu anket sonuçları çok önemli oluyor benim için. Bunlara katılmanıza e, rica ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında mobile özel e, ne videolar açacağım? E, çekip de yayınlamadığımız bir sürü video var. Mesela en son Build Battle videosu çekmiştik. Salatalık yaptırmıştık <laughs> yabancılara. Yine oyunu terk ettiler arkadaşlar. Böyle komik şeyler oldu. E, ama bunu yayınlamamıştım. Bunu mesela mobile özel atacağım. E, siz bilmiyorsunuz ama ben Emrecan'a bir ağda şakası yapmıştım. <laughs> Bunu atacağım. Hakan'a Antalya tatildeyken şakalar yapmıştık. Son olarak arkadaşlar soru cevap videosunu çektiğimde sizlere bir sürpriz bekliyor olacak. Aranızdan bir veya iki kişiye e, güzel bir hediye bekliyor olacak. Ama siz e, soru cevap videosunu bekleyin. Şu anda söyleyemiyorum. E, güzel bir şey. O kadar diyeyim. Twitter'dan takip edenler anlamış olabilirler. Hadi kendinize çok iyi bakın. Bayramınızın güzel geçmesi dileğimle. Unutmadan bayramın birinci günü belki video atmam ama geri kalan günleri atacağımdan emin olabilirsiniz. Güzel bir bayram geçirmeniz dileğinizle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.